Ve üst göz kapağı estetiğindeki en yeni teknik ve uygulamalar neler? Göz kapakları ile ilgili operasyonlarda süreç nasıl işliyor? İyileşme ne kadar zaman alıyor? Göz kapağı operasyonu sonrası nelere dikkat etmek gerekiyor? Göz çevresine dolgu uygulanabilir mi? Plastik estetik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı operatör doktor Ali Cemal Yılmaz anlatacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize de.
Evet efendim, operatör doktor Ali Cemal Yılmaz bizlerle birlikte. Ee, hocam e, bu şey e, çok değerlidir. Siz plastik e, plastik estetik ve rekonstrüktif cerrahi uzmanı. Yani aslında e, hiçbiri birinden daha değerli bilgi değil ama e, özellikle o alan benim çok ilgimi çeker. En zor alan galiba plastik cerrahinin. Çünkü e, çocuklarda dudak, değil mi?
Tabii tabii.
Burada bir doğuştan gelen,
Yarık dudak, yarık dudak, daha arkada, arkaya uzanan yarık damak, tavşan dudak olarak bilinen.
evet. Bir sürü aslında sadece doğuştan gelen de değil.
Tabii tabii. Tabii tabii.
O yüzden e, çok farklı.
Her türlü trafik kazalarına bağlı veya travmalara bağlı her türlü onarımları, yani bir hamurdan şekil yapmak gibi plastik olarak adlandırdığımız her türlü işi yapabiliyoruz.
Ben biraz heykeltıraşlık gibi düşünüyorum ama çok zor bir alan. O yüzden çok ilgimi çeken, e, çok da farklı bulduğum bir, gerçekten sizi o anlamda heykeltıraş gibi gördüğüm bir alan.
Evet.
Şimdi biraz da bu o, o biraz keyifsiz bir alan, keyifli bir alan ve herkesin de en büyük derdi olan kısımla ilgili konuşmak istiyorum. Şu göz çevresi. Göz çevresi ırsi olarak mı, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, biz ırk olarak mı göz çevremiz çok problemli yabancılara göre.
Şimdi, şimdi göz çevresi estetiği ilk göze çarpan ve hemen çözülmesi gereken e, bir estetik alanı.
Neden? Sizin de göz kapakları düşmüş hocam, niye aldırmıyorsunuz?
E, yakın zamanda aldırmayı düşünüyorum.
<laughs>
<laughs> Çok yakın bir zaman.
Şimdi doktorun önce kendini yapması. Yok şimdi bakıyorum, ben de çok meraklı olduğum için kusura bakmayın, kızmadınız değil mi?
Biliyorum, biliyorum. Ben yok yok. Yok yok. Bu e, yok.
Ya da güvenmiyorsunuz.
E, güvendiğim arkadaşlar tabii ki var.
Var.
E, fakat e, her gün iş güçten vakit bulamadığımız için hep erteledik.
Tamam.
Ama e, plan, planlarım çerçevesinde var.
Şimdi neden aslında özellikle göz altı ve göz üstünü ayrı değerlendirelim. Göz altındaki üstündeki sorun da şöyle bir şey oluyor. Kalkıyorsunuz sabah son derece keyifli dinlenmişsiniz. Diyorlar ki uykunuzu almadınız mı? Ben de oldum bu arada, onu aldırmıştım.
Hı.
Irsi yirmilerimde olmuştum hem de. Ondan sonra da gerek kalmadı. Aslında öyle böyle bir kere oldunuz da mı sorunu çözüyorsunuz. Herhalde yirmi yaşında falan olmuştum. Irsiydi yani anne babadan.
Şimdi en büyük etken ırsi. Yani ırksal farklılıklar da var. Bir e, uzak doğu, bir e, uz, uzak Asya, E, bir e, Avrupa ırktan fark ettiği gibi e, tabii çevresel, sigara kullanımı, e, alkol e, gibi dış etmenler de göz kapağımızı e, değiştiriyor.
Tabii alkol.
En önemli faktörlerden biri de tabii ki yaş.
Tabii.
Yaşla beraber de değişiyor.
Yo, şunun için söyledim. Bu özellikle hani kişiler de rahat e, size gelip başvurabilirler. Ben yirmilerimde oldum. Çünkü annemde de, daha doğrusu babamda vardı düşüklük.
Hı?
E, hala da var bu arada, yaptırmadı tabii de. E, bende de vardı. Aldırdım. Herhalde yirmi üç sene falan oldu ben onu aldıralı. Hiç de bir şey olmadı sonra.
Ben de uzmanlığımın ilk günlerinde babamın göz kapağını yapmıştım.
E, değil mi? Biraz da görmeyi de engelliyor galiba.
Evet. E, tabii görmeyi engelliyor, fonksiyonel boyutu da var. E, bir de tabii özellikle kadınlarda makyaj yapamama gibi, e, rimelini gösterememe gibi durumlarda da özellikle göz kapağının e, fazlalaştığında, dışa, yans- dışa doğru doğru da uzandığında estetik açıdan da çok zaruri bir durum.
Tabii. Peki bu eskisi gibi değil. Şimdi eskiden çok şişiyordu, çok işte böyle morarıklık oluyordu. Şimdi görmüyoruz bile, böyle küçücük bir bant galiba takılıyor. Biraz bahsedebilir miyiz? Üst, üstten bahsediyorum şu an.
Evet, e, şimdi göz kapağı estetiği basit e, ama tabii ki sonuçları itibariyle de o kadar ki önemli bir e, estetik işlem. Bir bilimi bile hemen kendini gösterebilen bir yer. Çünkü dinamik bir organ. Diğer e, estetiklere nazaran karşılaştırdığımız zaman çok hızlı hareket eder.
Tabii.
Bir de mesela ben şu an hep sizin gözlerinize bakıyorum. Sizin gözlerinizdeki her şeyi görmem için bir fırsat yaratıyor bana.
Tabii gözlerimizle konuşuyoruz.
O yüzden evet.
Gözler yalan söyleyemiyor zaten.
Ee, o yüzden e, tabii ki e, göz kapağı estetiği kolay oluyor ama tabii göz kapağında bir belli bir süre ödem oluyor. Bu
Hocam ama oluyor da yani bunu mesela iş hayatından çok kopmamızı gerektirecek bir yok, değil mi?
tabii hayır olmuyor. Yok olmuyor. İlk üç gün fazla olmak üzere bir hafta on gün bir ödem oluyor ama burada işimizi gücümüzü engelledi, engelleyecek kadar değil.
Bir de e, bunun bir ameliyatlık böyle ameliyathaneye yatma durumu da yok galiba.
Hastanede e, lokal odalarında yapılabilecek.
Değil mi?
E, sonra birkaç saat müşahede sonrası eve gönderebileceğimiz rahatlıkla e, sonuçlarını tahmin edebileceğimiz.
Yani
E, tabii ki e, hastayı gözlemlemek bizim için çok önemli. Yakın bir zamanda e, alerjiler, e, batmalar e, nadiren de olsa olabiliyor. Ama hastalarımız bizle iletişimini devam ettirirlerse kolayca hemen buna da çözüm üretip onların konforunu sağlıyoruz.
Hocam iyileşme sü- pardon.
tabii onu soracaktım ben.
İyileşme süresi evet.
Kişiden kişiye değişir de.
İyileşme süresi
Demin dediğim gibi üç gün fazla olmak üzere bir hafta bir on gün bir ödeme oluyor.
harika.
Oturması üç dört hafta.
E, bu iyileşme sürecinin uzaması nelere bağlı? Biraz önce söylediğiniz aslında konular, yani alkol kullanımı,
E, tabii e,
Havaya bağlı olabilir mi? Var mı havanın
hava,
sigara kullanımı sigara kullanımı çok önemli.
etkisi, soğuk, sıcak?
Ödemi çok e, geç arttırıyor.
sigaranın şu hayatta zaten bir işe yaradığı bir, değil mi, yer yok hocam.
Yok tabii bir de bir de bir de izlerin izlerin de güzel olmasını engelliyor.
Bunu içmeyelim zaten.
Sadece göz kapağını değil, her türlü estetiğimizde e, hakikaten sigara çok önemli.
Estetik de değil galiba. Yani kaza yapsak Allah göstermesin değil mi?
Allah göstermesin.
Yaralarımızın iyileşmesinde de.
Bazı ülkelerde sigara içenlerin estetiğini bile yapmıyorlarmış.
Evet, onu duydum. Onu duydum. Keşke siz de seçebilsiniz hocam. Siz yani içmeden gelin diyorsunuz. Neredeyse ameliyathanenin kapısında içiyorlar.
Aynen öyle.
Şimdi peki şunu da soralım. E, bu operasyonda böyle bir stand, bu operasyon demeyeyim, küçük bir işlem gibi görüyorum ama bunda bir standart var mı?
Şimdi göz kapakları e, rahatsız eden üç tane doku var. Derisi, gözün derisi, göz çevresindeki yağ ve kası. Bu değişik geçeceğiz.
Alta geçmedik daha hocam. Tamam.
Kombinasyonlarla olabiliyor. Tabii ki standartta daha ço- çoğunlukla böyle benim gibi olanlar ama tabii ki tabii ki
<laughs> Hocam espri yaptım herhalde, alınmadınız. <laughs> Ya yok, şimdi karşı karşı ben böyle bayılıyorum. Mesela şimdi kilolu diyetisyen gelince bana çok acayip geliyor.
evet.
Hocam da buradan göz kapağı düşmüş herhalde dedim, başkalarına güvenip de e, aldıramıyor.
Ee, ama bazıları mesela yağ eksik oluyor. Böyle kadavra gözü gibi.
Şurada.
Evet. E, tabii ki ameliyat sonrası e, yanlış tedaviler sonucu da ol- olabiliyor ama böyle de gelebiliyor. Değişik tedavi yöntemlerimiz var. Standart değil. Bütün ameliyat hepsinden e, alt ortadan biraz cilt alt dik gönder değil.
Değil. Yani farklı e, şekillerde işlemler yapılıyor. Şimdi ben çok aslında vaktimizi e, üstle değil altla biraz geçirmek istiyorum.
Evet.
Şimdi alt işi biraz sıkıntı hocam.
Evet, sıkıntılı.
Neden? Ben biliyorum da.
Şimdi alt göz kapağı e, hem e, deri, alt göz kapağı e, derinin yükünü çeken bir yer. Eğer biraz yaş ilerlemişse ve o bağlar da gevşemişse o yükü kaldıramıyor. Kaldıramadığı için e, fazla biraz cilt alımında göz kapağının dışa dönümü, e, gözün devamlı açık kalması, e, kuruması bir sürü e, gibi.
Kuruması, uyurken açık kalması. Ben söyleyeyim mi? Emel Müftüoğlu'nun başına geldiği için rahatlıkla söyleyebilirim. Çok senelerdir çeker. Ee, Emel makyaj yapamıyor bu sebepten dolayı. Gözleri çünkü uyurken kapanmıyor hocam. Çünkü fazla, bunun da sebebini söyleyeyim. Bunun aslında doktoru da çok şey yapmak istemiyorum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Normalde bizimizin göz altımızdaki çizginin son hattı geç, e, kesmesi lazım değil mi? Bakın doktor olacak kadar artık bilgim var.
Evet.
Şimdi çok alınca sizin bütün göz bebeğiniz dışarıda kalıyor değil mi hocam?
Evet. Ama ama şimdi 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 bütün göz kapakları böyle olacak diye bir kaide de yok.
Bu sefer de şey zombi gibi bir bakış. Hayır, bu kötü.
Ee, bu, bunun e, şans değil.
Biraz da şey olabilir mi? Şans.
E, ameliyat öncesi iyi bir değerlendirme, hastanın öncesinde e, ki muayenesi, ameliyat sonrası yaşanacak komplikasyonları çoğu zaman ele verir. Ameliyat planını ona göre değiştirirsek, mesela o bağlar gevşemiş kısmında e, o bağları kuvvetlendirme, e, yana sabitleme, e, belki de e, halk arasında bilinen badem göz estetiği olarak evet, onunla sabitlense e, ve e, bu şekilde yapılsa herkese hem alt hem üst göz e, risk yok.
Evet. Risk, risk yok mu hocam sizce?
Risk tabii ki var ama e, tedaviyi ve cerrahi planlamasını ona göre yaparsanız. Mesela e, sadece deriyi çıkar, biraz dik değil.
Hmm.
Bazı bağları kuvvetlendirirsiniz. Hatta biraz derisine gidip orta yüz germe de yapmak gerekebilir.
Tabii tabii, yani hepsini aslında değil mi?
Tabii. Çünkü göz aslında bizim yaptığımız sadece alt üst göz kapağı değil. Göz çevre estetiği. Göz çevre estetiğinde
Göz çevresi derken ne kadar çevresinden bahsediyoruz? <laughs> Şöyle aşağı çeneye kadar.
e, özellikle alın, kaşlar, üst göz kapağı, alt göz kapağı, gözün şekli. Bel,
Şeklini de, de hocam gözün şeklini değiştirebilir miyiz birazcık? Biraz bu badem göz mevzusu görüyorum çünkü değişiyor bayağı.
e, tabii şimdi çok zorda kalmadıkça gözün şeklini değiştirmeye gerek yok.
Tamam. O da bizi bize ait bir güzellik.
Ama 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 tıbbi olarak da değiştirilebilir. Mesela alt göz kapağının dış kısmını biraz dışarı doğru ipin gevşek olduğu gibi düşünün, böyle biraz böyle yayvanlanıyor. Ee, biraz dış kısım bir iki milim yukarıda olduğu zaman göz daha güzel gözüküyor.
Böyle çekik değil mi?
Evet, evet. Ee, bunlar yapıldığı zaman tabii gözün şekli değişiyor. Ee, bir göz kapağının e, sonra alt göz kapağı, e, buradaki yanak, hatta nazolabiallere kadar uzanıyor göz çevresi estetiği.
Şimdi bunu sormadan kapatmayalım. Ee, başka bir sorun da var. Şimdi buradaki işte morarıklık, şişlik, işte çöküntü, bir de şişlik mevzusu. Bunun çözümü var mı? Neslihan Atagül olmuştu galiba. Çok da severim. E, fakat tekrar bir bomba yaptı onun da mesela gözleri. Bu operasyon çözüm, yani bu gözaltı torbalanması diyeyim. Fıtık gibi bir şey galiba.
Şimdi e, göz çözümsüz değil ama e, çoğu zaman bazen operasyonsuz da halletmeye çalışıyoruz.
Ya çözümsüz müdür?
Hastaların kaygılarından ve o operasyon istememelerinden dolayı. E, ama cerrahi olarak tabii ki mümkün. Ama şu var, e, alt göz kapağı, üst göz kapağı farkın, farkı olarak alt göz kapağından fazla doku çıkartılması yapılmaz.
Hmm.
Alt göz kapağındaki yağlar e, çıkarılsa bile az çıkartılır ama fazla yağlar çevreye yayılır. Özellikle böyle bu e, kemiğin üstünde titro deformitesi dediğimiz böyle bir bazen böyle bir boşluk oluyor. O boşlukları doldurmak için yani bazen bizim e, hyaluronik asit gibi kullandığımız dolguların yerini alsın diye oraya dolgu niyetini alta seriyoruz.
Hocam öyle bir anlattınız ki sanki çok basitmiş gibi. Ben bu gözaltı <laughs> operasyonlarını gerçekten... Peki şöyle sorayım o zaman son olarak. Bu gözaltı torbalanması yapıldıktan sonra tekrar edilmesi gerekir mi? Tekrar yapar mı oraya bombe?
Yani bence ya demek ki
İşte Neslihan'a yaptı. Yanlış mı yapmışlar? <laughs>
öyle demeyeceğim.
Kişiye göre değişir.
Şimdi görmek lazım diyeceğim.
Yani şöyle kötü olmadı.
<laughs>
Bakın ben bu arada da bu çok e, karakteristik bir şey. Ben gözaltı torbası sahibi ne tabii sormak lazım. Bunu da bazen çok karakteristik buluyorum o bakışı. E, bir yere kadar düzeltebiliriz. Yani ufak tefek esnemele, esneme payı bırakalım mı? Daha doğrusu öyle sorayım.
Şimdi, şimdi dedim ya alt göz kapağında fazla doku alınmaz diye. Zaten fazla alındığı zaman da böyle daha fazla hoş olmayan görüntüler de çıkıyor. Böyle onun bir kararı var.
İşte. Söylediğim gibi hocam böyle değil mi? Biraz şöyle o kalıyor. O çok korkunç oluyor, zombi gibi.
Sadece göz, sadece göz kapağının dışa dönmesi değil. Yanakla göz arasındaki o boşluğun çukur olması da hoş değil.
Hmm. Benim söylediğim aksi bir durum bu.
İşte, işte göz çevresi estetiği böyle ilk başta çok kolay gibi gözükür. Yani değil. Ee, ehil ellerde ve usta ellerde devamlı bu işte uğraşanların tarafından yapıl- yapıldığı zaman komplikasyonlar sıfıra inmez ama minimuma iner.
Hocam çok teşekkür ederiz. Gerçekten ben e, bu konuyla ilgili bana, bana çok soruyorlar bu arada. Hani kime yaptıralım, ne yaptıralım? Zor bir alan. Burada Ali Hocam'ın söylediği gibi bu iş böyle parasına, puluna veya sosyal medyadaki reklamlara bakılacak işler değil. Lütfen hocamızın yaptığı eski işlemlere, değil mi hocam?
Tabii, tabii ki.
Bunlara bakarak kendinize referans alın. Bu çok değerlidir, e, önemlidir. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Ee, göz kapağımı yapınca da sevindireceğim.
Hocam, <laughs> yok hocam, bu arada espri yapıyorum.
<laughs>
Sizin de çok size yakışan, ben erkeklerde de onu da sorayım <laughs> son olarak bu arada.
Evet.
Erkekler yaptırabiliyor değil mi bu işlemleri?
Aslında konu çok ayrıntılı bir konu. Tabii ki erkeklerin göz kapakları ile ilgili farklı bir analizleri gerekli.
Ha.
Ama tabii ki ya, onlara da açık her şey.
Tamam, çaresiz değiller.
O, o, onların da hakkı.
Çünkü onları da tabii niçin söylüyorum? Özellikle göz çevresi erkekte nedense daha çok kırışıyor. Çünkü krem mrem kullanmadıkları için metroseksüel olacağız diye.
Sadece ufak bir bilgi vereyim. Mesela kaşla kirpik arasındaki mesafe kadınların daha fazla.
Evet, makyaj da yapıyoruz.
Ama ama erkeklerin çok çok kısa. O küçücük kısacık alanda ufak böyle büyük doku birikimleri olduğu zaman daha fazla rahatsızlık veriyor.
Daha fazla bombe yapıyor. Sizlere yapmış ya hocam.
Evet. Evet, aynen öyle.
<laughs> Hocam bu esprilerime herhalde takılmadığınızı düşünüyorum.
<laughs> Yok, takılmadım.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık, harika anlattınız.
Heh.
Sağ olun.